Yüksel abinin Almancası da çok iyi ha.
Yok ya, o kadar Almancam yok lan benim.
Hangi şehir abi?
Aga.
He. Freiburg. Ben şu anda Türkiye'deyim.
He,
Şeyde değilim.
biliyorum.
Yok. Mermi yok. Allah, mermi yok, mermi yok, mermi yok, mermi yok.
Aga burası ne oldu böyle?
Be. Hey be.
Allah, mermi yok yine. Hayır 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 hayır.
Ne oldu lan burada böyle? Aga bir anda karıştı.
Abi leşlerimi hep çaldılar ya. Ya ana, leşlerimi hep çaldılar.
Yüksel abi, Yüksel abi senin canını almadılar ya, sen ona bak. <laughs>
Abi var ya, leşlerimi çaldılar.
<laughs>
altı yedi tane ne bak iki dört beş tane adam baydım, bir tane leş geldi.
Ya olacak bunlar.
Yok abi, önemli olan burayı temizlemekti.
E Eren, Erangel'da alışkın olduğumuz senaryolar.
Aynen.
Neyse alnımızla kıya çıktık ya, yeter bize.
Ha, orası öyle tabii canım.
Adam var dışarıda.
Adam var. Evet geldi.
Bot olabilir.
Olsun.
I need a scope.
İçeride.
Tamam abi.
Oğlum elimde Scorpion var. Manyak mısın lan? Abi tam bir terbiyesizlik örneği ama bu ya.
Deli. Deli.
Böyle saygısızlık istemem ama yani.
Babasının kemiğine tükürdüğüm.
Ya ne anasının kemiği. Şeyin dediği gibi kanka diyor. Kurban bayramında diyor bir danaya girdik diyor. Adam diyor bizi dolandırdı lan diyor. Danamı itti benim diyor. Öbürü diyor sen diyor dananı itti benim anamı itti diyor.
<laughs>
<laughs>
I got supplies.
Dur ya.
Ne diyor?
Asmin konuşuyor galiba.
Ne diyor? Aa. Filan mırıldanıyor ama çözemedim ne konuştuğunu.
Ne bileyim. Kuveyt,
Siz bana takmayın.
Küfür mü ediyor?
Siz oyununuzu oynayın.
Kuveyt dili mi öğreniyor, ne yapıyor?
Ne diyor? Ay, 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 bir şey diyor.
Siz bana takmayın. Siz bana takmayın. Siz oyununuzu oynayın diyorum.
He.
Aha. Konuştu sonunda. Türkçeyi sökmüş.
Aa, Asmin sen Türkçe biliyor muydun? Biz bunu Alman vatandaşı sanıyorduk ya.
<laughs> Uğur.
He. Kanka beş oldu.
Adam var dışarıda galiba.
Biri geldi.
Aynen.
Oo sekiz oldu. Bir anda geldiler.
Tamam abi.
Bunlar ne ara içeri girdiler ya?
Ya abi giriyorlar ya.
Te- Temiz.
Burası şey gibi. Fevziye'nin alt pazarı gibi anasını satayım.
Abi o değil de ben bir şey bulamadım ya. Avuk. Koskoca yerde.
Yok.
Aşağıda vardı.
Nerede kız?
Abi şuraya drop düşüyor yakınımıza.
Watch out.
Drop mu?
Ben evet.
Dürbün yok abi.
Avuk nerede Yasmin?
Niye dürbün vermiyor bu oyun bize ya?
I got supplies.
Geldim.
Oyun bize dürbün vermiyor abi.
Abi üç var bende, verebilirim istiyorsan.
Yok abi. Bulduğunuz dürbünle oynamaya çalışın. <laughs> Harbiden oyun sıkıntı.
Ya bu şeyi, bu develeri meveleri nasıl süreceğiz Uğur?
Hangi demirler abi?
Süremiyorum ben mesela. Deve, develeri.
Ha deveyi deveyi diyorsun.
Demir mi?
Ha onun tuş ataması var abi.
Deve, deve.
<laughs> Ben de ben demiri anladım.
Tuş atamasını yapmaz. Ben de ben de demir anladım. Ana dur soldan biri sıktı.
Dışarıda.
Evet evet.
Abi burada adam var.
Yatın oğlum. Allah rahatlık versin.
Uğur şundan var mı sende abi?
I got
<clears throat>
Şunu al.
supplies.
Yok kanka. Oh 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 oh.
Canlandırma kartı. Kendini kaldırıyorsun ya.
Gelin abi gelin abi.
Ondan var gel al.
Abi bunlarda da mermi yok ya.
Ya bunlar yolsuz takım abi sen bilmiyor musun?
Aynen valla baksana hiç mermi getirmediler ya.
Vallahi ya.
<clears throat> Şu drop'a bir bakayım ben.
Abi canlanma kartını, kaldırma kartını gel al Uğur.
I got supplies.
İşaret koyduğum yerde.
Burada avuk var. Avuk arıyordun sen az önce.
Avuk aldım aldım. Aldım aldım aldım.
Aldın mı? Şu drop'a baksak mı ya?
Ben senden
Yasmin çözdü bana.
Hı.
buldum abi.
Bir yanda deve vardı. Deveyi alalım.
Niye? Drop'a doğru gidiyor mu?
Gruba doğru araç yok ki abi.
Bir yanda deve var. Deveyi alalım ya. O deveye...
Aha drop'ta adam var.
Ha, ka karşıda da bir adam var.
Drop'ta adam var. Çok fazla, çok fazla. Hadi ama bayıl ya.
Dur. Şu baygınımı çekeceğim.
Abi. Abi bende mermi yok ya.
Abi nereye saklanıyorsun Allah aşkına ya?
Marked an airdrop.
Şuradalar.
<laughs>
Ya bir dört x dürbün mü yani? Bu mu yani olayınız? Neyse dört x dursun burada. Şöyle yapalım. Heh. M dört falan dengeleri de alırsak dört x
Marked a
Adam şurada.
çalışır.
location.
Nerede abi?
Yasmin araba çeksene kız bize.
Araba yok ki, deve çanı bulmadım.
Tamam. Uğur abinin devesi var ama.
Dur. Şuradan şuradan oynayacağım.
Mezar taşını diktim.
Yatın oğlum.
Baydığım adam.
Kim M yirmi dört denedi bana?
Yasmin,
Marked a vehicle.
<laughs> Yasmin gördün mü?
Hı.
Oğlum nasıl bir hainsiniz? Kendi takım arkadaşına M yirmi dört atar mı insan?
<laughs>
Allah Allah.
Ben gördüm M yirmi dördü.
Nerede lan bunların loot sandıkları? Ha burada. Hele şükür M dört be. Evet.
Uğur mermi var mı onlarda?
Mermi az abi.
Bu kim lan?
Solda adam var.
O değil, burada ben birini daha baymıştım. Ha, o ne lan? Şey ya.
Avuk var burada. Loot'ta.
Yok kanka, avuk almam.
Arabamız var burada. Arabayı alabiliriz.
Evet, ben aldım.
Ben hemen bir desen atayım ona.
dört var. dört atabilirim. dört attım.
Nice. Gelin abi.
Ya bunun benzini de var ha.
Önümüzde. Araba var.
Bir fren
Araba var. Sıkın abi.
Ne oldu lan adama?
Ana araba. Araba nereye gitti be?
Adam bildiğin.
Adama ne oldu nasıl satayım?
Araba kayboldu. Dikkat ettiniz mi?
Evet evet. Adam bildiğin bok yoluna gitti.
Işınlandı adam. <laughs> Adam bir varmış bir yokmuş oldu anasını satayım.
Ya adam Da Vinci'nin Son Sürüş adlı eserini gerçekleştirdi.
Vallahi.
Aa, Circle'ı karşıya verir mi Uğur? Bir köprü fight'e atar mıyız burada pusucu?
Bakayım. Bir köprü tutalım mı kanka?
Aynen aynen. Köprü fight'ı çıkar burada.
Ya senin o köprü tuttuğumuz akşam. Aleykümselam.
Drop atıyor karşıya.
Hı hı. Gördüm.
Markette şey alacak mı Uğur? Para atayım sana.
Market nerede ki? Ha şu arkamızda.
Şurada geride benzinlikte.
Arkamda tam arkamda.
M yirmi dört çözelim ya. elli bir paramız var.
Tamam, ben sana para atarım.
Bende de var para. yirmi dört var.
Ha deve geliyor, deve geliyor. Solda deve geliyor.
H S'si var. Bu ne oğlum ya? <laughs> Abi çok komik. Hadi bay bay. <laughs> Onu da ez abi.
Aga
Abi çok komik anasını satayım.
adamların canını almakla kalmadık. Ocağını söndürdük.
Aha. Ne alaka?
Aha bomba.
Bir kişi daha var.
Yo, öldürdük işte. Öldürdük abi.
Aga bu, bu, bu takımın ismi... Aha biri var. Bu, bu da sonuncularıydı.
Ben size dedim biri daha var.
Tamam kız bırak.
Abi dedi, takım dedi öldükten sonra dedi ben artık yaşayamam dedi. Sana zahmet bana da iki şamar çek dedi. Tamam dedim kankacığım sen
Ee,
İki,
hiç şey yapma hallederiz.
iki şamar çekmiyor.
Şamar nedir abi ya?
Kanka şamar e, tokadın tokadın büyüğü.
Para atayım mı?
Yok yok kanka bende var.
Atayım para.
Yok bende var bende var.
İyi tamam.
Abi dedi bir şamar dedi çekersen dedi memnun olurum dedi.
Al sen parayı sen. Al.
Tamam dedim kankacığım.
Al sana para.
I got supplies.
İyi yaptın.
Maskin sever parayı.
Dayanamıyorlar böyle.
Şuna benzin basaydınız ya bari biriniz.
Dur ya bir dakika.
I need a muzzle.
E, Timur ben sana diyorum bu adamlar şamarlanmayı seviyorlar diyorum. Sen bana inanmıyorsun. Kanka adamların olayı
Kral Türkçe A P K'yı nereden buldun?
onu paylaştılar kanka.
Ne alaka nereden buldun ya?
Ben bulmadım. Bu yabancı bir kanalda paylaştım.
Nereden?
Evet evet yabancı bir kanalda paylaştılar onu. Gelin abi.
Köprüye vermeyecek gibi sanki ama.
Hah, Asmin mi geldi? Yok. Ha, geldi tamam. Alan karşıya verecek gibi. Kanka istersen şurada bir bekleyelim.
Kaç ki?
Şurada bir tepede bekleyelim.
Olur olur.
Karşıya verirse direkt oraya ineriz oraya.
Aynen öyle.
Kanka kanalın ismini hatırlamıyorum şu an ama şey yaparım. Ee, en yakın videoda paylaşırım linkini. İndirme linkini veririm yani. Hı. Kanka arkaya sağa sola bakarak olun. Her an bir yerden gelebilirler. O ne lan? Spammış. Şu an güzel gidiyor oyun. Bakalım.
Ya ben, ben Timur abiden korkuyorum ya. Adam bana yirmi dört oynuyor.
<laughs>
Şu etrafa bir bakarak olalım bakalım. Çok bağırış sesi geliyor. Kimden geliyor bu ses ya? Asmin'den mi geliyor?
Galiba Asmin galiba.
Aa ben.
Asmin'den mi geliyor?
Yo benim burada Allah korusun diye.
Benden mi? Yok, benden gelmedi.
Emin değilim ama günahını da almayayım.
Ha bak sağ tepeye araba geldi.
Info.
Bak şurada.
Gördüm.
Marked a location.
Gördüm. Oo. Yattı şurada.
Watch out! Marked a location.
Tam şurada yattı.
Evet. Oraya yattı.
Başka da kankası yok galiba onun.
Yok tekti. Ee, şöyle yapalım o halde.
Neyse bak şimdi abi.
Düştü mü? Düşmedi. Oraya yattı bak.
Yatıyor yatıyor. Orada yatıyor.
Ben bir gezineyim Uğur orada. Bitirdi kendini.
Yok kanka. Kanka hiç tehlikeye atma. Hiç tehlikeye atma.
Tamam.
Asmin'den geliyor galiba ya ses. Bir bağırış sesi geliyor bir yerden.
Ya benim burada çocuk yok ki bir şey. Yani çocuk yok burada.
Yüksel abinin yanından geliyor o zaman. Aha.
Oy.
Yok bende de yok o.
Bir H S yedim.
Kanka bir göstereceksin öleceksin işte ya. Bu kadar abartmayın abi.
Aynen öyle.
Vallahi adam sanki on milyon dolar ödüllü turnuvadaymışız gibi oynuyor ya.
Hadi abi.
Yok ya cidden.
Yok abi bu adam öyle bir yatıyor ki kalkmaz daha.
Kanka bu adamın ayağa kalk tuşu yok zaten.
Lan arkadaş ne kıpırdak bir adam ya.
Şunun içine girdi ya.
Marked a location. Marked a location.
Aynen.
Aga gelin basalım ya. Gelin basalım. Tek başına. Asmin de merdiven temizliğine gitti herhalde. Daha nerede?
Yok abi ya, açı değiştirim dedim, belki görürüm de.
Hmm.
Zaten alanı verdi Uğur. Ka- Kökten kalkmaz.
Evet evet. Evet. Bu adam muhtemelen şu an el bombası falan çekecek tek olduğu için. Evet sağda ayak sesini aldım.
Ses de vermiyor.
Burada içeride.
Ha.
Ya agacım.
Salak.
Aga be. Yani
Salak seni.
Bu M yirmi dördü alayım ben.
aga söylüyoruz. Söylüyoruz. Bu kadar abartmayın oyunu diyoruz ama kime diyoruz? Bir de gelmiş kenara pusmuş abi diyor.
Abi milyon dolar vermiyorlar ya.
Ben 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 diyor burada diyor yatarım diyor. Beni daha da kimse bulamaz diyor. Dedim gel bakayım sen gel.
Ben buradan altı x alan oldu mu arkadaşlar?
Yok abi.
Ha buradaymış tamam.
Hayır.
Tamam tamam.
Hı. Şu tarafa doğru, şu tarafa doğru gideceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Herkes o evde pusuyor şu anda.
Sanki şurada biri yatıyor gibi geldi. Yok tamam.
Bence şu an o büyük evde herkes pusuyor.
Kanka evet.
Hangi büyük ev? Bak drop var önümüzde.
Şurası. İşaret koydum.
Watch out!
Tam şu ortaları bir yer alırsak oynarız abi her tarafa.
Hmm.
Kastı mı sanki oyun?
Bir tık. Tamam. Şu an tam ortadayız abi.
Yok yok.
Hadi bakalım.
Drop'ta adam olabilir mi acaba? Drop.
Ee, bir ihtimal.
Çok iyi görüyorum drop ama kimse yok drop'ta.
Evet. Bana da öyle geliyor.
Açı, açım çok güzel drop'a.
Nerede? Ha, burada mı? <clears throat>
Marked an airdrop.
Ya şurada hemen yakında. Ama kimse yok. Hep pusuyorlar drop'un.
Yalnız adama. Nerede abi? Aha. Araba geliyor.
Aa, araba, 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 araba.
Their vehicle is smoking.
Oy.
Yatın abi.
Adamlar pişman buraya geldiğine. <laughs> Adamlar pişman.
Kanka ben sana diyorum az önce Da Vinci'nin Son Sürüş adlı eseri işte.
Aa, drop'ta ses var Uğur. Drop'ta ses var.
Aha. Evet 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 evet.
Araç gitti. Lan. Lan.
Aldı drop'u kaçtı.
Aynen. Ben mermi çekeceğim Uğur.
Neyse.
Mermim yok.
Dur. Bunun bir kişi daha vardı sanki burada. Tek miydi yoksa? Abi geldim abi.
Uğur gel. Gel gel Uğur.
Geldim abi.
Uğur Uğur Uğur.
Heh, geldim.
Gel. Yanında yanında.
Heh, tamam. Yok şey alırız kanka ya.
Araba
Burada nerede?
Watch out.
geziyor şurada.
Marked a location.
Duruyor. Mal gibi geziyor orada.
Ha, gördüm. Onlar onlar büyük ihtimalle özgüvenli bir takım arıyorlar şu anda.
Allah Allah. Niye orada mal gibi geziyor? Abi o zaman biz de araçta basalım onları.
Neredeler?
Geziyorlar oralarda.
Ona.
Adam. Aa adam.
Asmin'i bitirmeye oynadı ya. Allah'ın belası.
Bitirdi.
Neyse. Asmin öldüğü için onun lootunu ben aldım.
Yok. Arada yanan adam
Adam geldi.
Adam var, ses var.
Ha, vurun abi.
yok artık.
Şerefsize bak ya. Direkt bitirmeye oynuyor.
Aşağıda biri var kanka, bak şurada şurada şurada. Vurun onu.
Marked a location.
Nerede? Göster kafanı.
Info. Ya hadi yat oraya ya. Aa yatmadı.
Hadi be, nasıl vuruyorsun düşmedi sen ya?
Sen de yat. Aa. Abi niye yatmıyor bunlar?
Abi bir anlayamadım ben bu davayı ya.
Abi abi sen Uğur sen neyle sıkıyorsun? M yirmi dörtle mi?
E, evet abi.
Şey, he, iki numara.
Düşmüyor abi. Evet.
Abi ben de vuruyorum, sen de vuruyorsun. Düşmüyor adam ya.
Düşmüyor abi. Bak var herhalde.
Bak bir kişi daha var abi.
Aha.
Abi bug'dan değil bu arada.
altı x var burada. Abi emimin demeci mi düşük? Aha.
Evet, şeyi düşürdüler onu.
Tek yedi.
Hele şükür. Diğeri nerede? O da burada mı?
Marked a location.
La havle. Ölmeme yemin etmişler ha burada. Kaldırması var galiba.
Hı hı, yok.
Ha, mezar taşını görmüş.
Allah Allah.
Hemen karşımızda abi.
Hala sıkıyor birisi orada.
Onu başkası baydı.
Yok başkası baymadı abi.
Abi. He. Aldık kilini. Arkanıza bakan var mı bu arada?
Ya siktirin gidin şuradan ya.
İkimiz aynı anda mı ateş ettik Uğur o adama?
Bilmiyorum abi. <laughs>
Aynı anda ateş ettik herhalde.
Vallahi ya. Aga son, son yedi kişi.
Tamam gidelim abi. Araca gerek yok.
Yok yok.
Bence de araca geliyor.
Alana girmemiz lazım. Bunlar birbirlerini katlediyorlar.
O Kamil Yasmin'e kıydı ya.
Evet. Yasmin biraz kim vurduya gitti.
Tık.
Maalesef. Aga arkamıza hiç bakmıyoruz ama bu adamlar yine buradan bir yerden gelecek gibi hissediyorum. Aha.
Aha. Evet kanka. Göster bir daha kafanı.
Neredesin?
Abi H S yiyor ya.
M yirmi dördün demeci düşürüldü. Ondan dolayı şey olmuyor artık.
Let's fight together.
Demiyorlar ya.
Aldım onu aga, sıkıntı yok.
Allah Allah.
Tamam. <clears throat> Hakikaten vuruyorsun vuruyorsun düşmüyor ya.
Kafayı yersin.
Ya hiç sorma.
Şeyle oynasan ne yapıyor acaba Karlı
M dördü iyice boncuk tabancasına çevirdiler.
Evet evet. Evde adam olabilir mi?
Vallahi bilmiyorum da.
Kumsala doğru çıkıyoruz abi. Bunlar kesin burada bir yerde
Marked a location.
Bakacağız abi.
olabilirler.
beş kişi kalmış.
Hmm.
Ha oradalar oradalar.
Değil mi?
Evet. Lan düş artık be arkadaş.
Allah Allah.
Nasıl düşmüyorsun sen ya?
Yere yatmıştı orada bir tanesi.
Kafayı yersin abi.
Evet evet gördüm onu.
Çok iyi abi.
Bir kişi, iki kişi kaldı.
Çok iyi abi.
Oo.
Süper bu kadar.
Awesome.
Yatıranlar tekstilde yatırılmak üzere.
We are number one. We are number one.
Arkadaşlar bu win için bir beğeni alırım ama.
We're the best.
Öldürdü.
Bak yirmi iki leş. Bu win için bir beğeni alırım.
Kaç leş?
Vay maşallah.
yirmi iki leş.
Hadi be. Bakayım. Bende kaç leş var?
Şu an bir kırk leşimiz var bir kere banko.
Ben de, ben de şey alamadım ya doğru düzgün.
yirmi iki, on iki, on. Helal. Oyun yarısını öldürmüşüz zaten.
Vallahi. Aynen yirmi iki, on iki, otuz dört, kırk dört, kırk sekiz kill. Vay. Beyler Erangel'ı silmişiz. Güzel. Bravo. Elinize sağlık.